Surat nerede güzel surat? Pıs, pıs, pıs. Nerede güzel surat? Nerede ağzında yara olan güzel surat? Hani güzel surat? İşte güzel surat, son surat geliyor. Ağzında yara olan güzel surat kedim. Kaybolan kedim. Geldi bak, bunlar arkadaş olmuş. Evet, sularımız var. Temiz. Gerçi ortam hijyen olmasa da iyi. Bu kaybolan kedim güzel surat. Ağzında yara olan, enfeksiyon kapmış. İğnesini yaptırdığım, antibiyotik iğnesi yaptırdım. Ağzında enfeksiyon olan kedim. Kuru mama yiyor. Yaş mamayı yemiyor. Kuru mama yemiyor, düzeltiyorum. Yaş mama yiyor. Mecburen bunlardan ayrı alıp ayrı yere götürüp orada buna mama yedireceğim. Gel. Gelin bakayım. Gelin ayrı yere gidelim. Gel. Gel. Pıs, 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 pıs. Gel. Parkın içinde ayrı bir yerde vereceğiz bunlara. Benimle de geliyor zaten. İşi de öğrendi. Kediye çok acıyorum. Benden başka yerde mama yemiyor. Mecburen bakacağız buna. Gel kuzum gel. Gel kuzum. Çık buraya. Çık buraya. Bakalım kuru mama vereceğim, yiyecek mi? Gel. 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 Kuru mamayı deneyeceğim. Aklı gücü yaş mamada. Ağzında yara olduğu için. Gel bakalım bir deneyelim. Gel güzel surat. Al. Al. Dön. Al, mama getirdim sana. Aha yiyor vallahi. Yemedi, dur. Ye hadi. Yok abi, numara peşinde, ye. Ye gel al. Pıs, pıs, pıs. Hadi. İlle yaş mama istiyor. Al. Pıs, pıs, pıs. Al. Gel. Gel, yaş mama vereceğiz. Yaş mama mı istiyor? Maman hazır. Bir saniye. Hı. Gel. Al abi al. Al ye. Dur dur kedi dur. Böyle yaparsan çıkartamam mamayı.
Neyse burayı da kirlettik, sileriz sonra. Görüyorsunuz. Güzel surat kedim. Buna böyle buraya gelmeden de dayanamıyorum, gidemiyorum. Beni mecbur bırakıyor böyle. Çaresiz. Acıyorum bu kediye ya. Öyle güzel bir kedi ki kaderi yok işte. Şuna bak, karnı marnı göçmüş zayıflıktan. Ben yaş mama getirmesem bu aç kalacak. Bitir kuzum hepsini. Başında da nöbet tutuyorum ki diğer kediler rahatsız etmesin. Onlara da kuru mama vereceğiz. Hadi yiyin. Bir dahaki sefere onlara da yaş mama vereyim. Gelin siz de şunu yiyin. Al. Yiyin kuzularım. Hepsini bitir. Nöbetli tutalım başında. Hepsini bitir. Bunlar ağzı var dili yok işte, Allah'ın sessiz kulları abicim. Birileri bunlara bakmalı yani. Buna bakmadan da vermeden de gidemiyorum burada. Aklım sonra bu kedide kalıyor. Sonra da üzülüyorum. Hepsini ye kuzum. Bu ağız yarası enfeksiyonlarda kedilerde kolay geçen bir şey değil. Bunu biliyorum. Hani geçen bir yerde alışveriş merkezinin önünde bir yaş kuru mama veriyormuş kedilere. Bunun da kuru mama yediğini söyle diyor. Hani bana naz mı yapıyor desem, yaş mamaya alıştırdım diye, ama başka çare yok. Yani bunun gerçekten ağzı da ağrıyor yani. Çünkü enfeksiyon bizde bile olunca çabuk geçecek bir şey değil. Ki bunlar ağzım ağrıyor, yaram geçti diyecek, konuşacak dilleri de yok garibanların. Onun için biz bileceğiz ki ilgileneceğiz bunların hayatıyla. Yoksa yaşamaları çok zor bunların. Gel hadi gidelim. Gel, gel oraya doğru gidelim. Orada şunlara da mama verelim. Gel. Tekrar eski yerimize gidelim. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Pis, pis, pis.
Gel. Gel. Bak nasıl koşuyor, bekliyor. Mamayı bekliyoruz. İşte bunların da hijyen de olmasa yine Allah razı olsun, böyle en azından yağmurda evde korunacak bir yer. Şunu sonra atarız, şunları temizleriz. Şeyler olmuştu bunlar böyle sersefiller. Doydun mu kuzum? Güzel surat. Gel. Doydun mu? Doydun mu? Gel. Al. Gel. Tabii buldun iyi mamayı. Bayılıyorsunuz o mamaya. Antrikot mu geliyor? Pirzola mı geliyor? Hep ağzın mağzın yüzün şey olmuş. Mama olmuş. Ah. Bak işte kuru mama da yiyor. Ne dersin abi sen bu işe şimdi? Hani yiyemiyordun? Abi kesin beni de kandırıyor. <laughs> Ama güzel suratın canı sağ olsun ya. Ona acıyorum ben. Kandırsa da güzel. Bakıyor ya da ağzı iyileşiyor yaş mamayı yedikten sonra. Bak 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 kurban oldu. Maşallah çok şükür ya. Yiyor vallahi. Sen böyle yemeye devam et, ben size dünya kadar mama getiririm. Ama yine de ağzında vardır bunun bir şey. Güzel surat. Aferin size. Şunları böyle mutlu görünce ben de mutlu oluyorum ya. Şu kedi düzelsin diye neler yapıyorum ya. Yani üzülüyorum buna. Bunu böyle şey bırakmak istemiyorum çaresiz. Hadi kuzum hadi. Ben gidiyorum şimdi, biraz daha size mama getireyim. Afiyet olsun güzel çocuklar. Afiyetler olsun benim güzel kedilerim. Ha, görüyor musun güzel suratı? Vay be, kuru mamayı yiyor. Allah Allah. Önceden veriyorum yaş mamayı. Kuru mamayı yiyor şimdi ya. Hani yemiyordun? Abi şurada araba kullanıyoruz ya. Vallahi güzel surat, kuru mamayı da yedim, bunlara bırakmadım. Hepsini sen yedin. Güzel surat. Kedileri aç bırakacağım bu gidişte. Ha?
Hadi kendinize iyi bakın. Karanlıkta şu ağaçların arasına girin. Gece boşta gezen kalabalık köpekler var. Kavga edip başınıza iş almayın, tamam mı?